Merhaba arkadaşlar, laktozsuz teknolojinin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Peki bu hafta inceleyeceğimiz ürün nedir? Bu hafta Huawei'in yepyeni çiçeği burnunda tableti Matepad 11. Şimdi bu cihaza gelin birlikte bakalım. Bitti mi? Bitmedi. Yanında manyetik klavyesini de inceleyeceğiz. Yanında kalemini de inceleyeceğiz. M Pencil 2. Buyurun efendim, toplu açılışa hoş geldiniz. Evet, öncelikle bir tabletimizden başlayalım arkadaşlar. Şu iki ürünümüzü şöyle koyalım. Ben hemen kameramı ayarlayayım. Şöyle. Evet, kutumuzu açalım öncelikle. Şöyle. Oo, bu yavaş yavaş açılma hissi çok güzel. Evet. Oy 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 oy. İncecik, çok hafif ve çok premium bir cihaz. Şu şekilde. Cihazımızın üzerinde bir tane Type-C girişi var. Onun dışında da başka bir giriş bulunmuyor. Bir de burada gördüğünüz gibi sim kart yuvası, şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Sim kart yuvası mevcut. Ardından ses açma kapatma tuşu şurada. Power butonu burada ve gördüğünüz gibi 1, 2 ve 3, 3, 4 tane Harman Kardon hoparlör var içerisinde. Kutu, bir bakalım kutunun içerisinde biraz daha incelemeye devam edelim. Bir tane şöyle bir ürün çıktı. Bu da şu kablo. Ben eğer eski tip bir kulaklık kullanıyorsam şu kısmı işte Type-C takacağım. Şu ucu da kulaklık girişi. Hani eski nesil bir kulaklığınız varsa bu kablo bunun için. Ardından geliyorum. Burada da bir Type-C şarj edicimiz var. USB'den Type-C'ye. Burada da adaptörümüz mevcut. Huawei Süper Şarj adaptörümüz mevcut. Kutu içeriğimiz burada da bir iğnesi var. Kutu içeriğimiz bu kadar. Şimdi özelliklerden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, kutuyu şu şekilde aldık. Şu malzemeleri de şöyle alalım <clears throat> ve tabletimizi açılışını yapalım. Şarjı mı yok acaba? Evet arkadaşlar, cihazımızın şarjı yoktu. Cihazımızın şarjını doldurduk ve ardından yeniden masamızın başındayız. Cihazımız direkt içerisinde Harmony OS, yani Harmony Operating System, işletim sistemi ile beraber geliyor. Şöyle göstereyim, bakın sağdan kaydırdığım müziklerim, bağlı olan Bluetooth'lar, buradan küçük ayarlarımı yapabiliyorum. Süper cihaz teknolojisi var. Harmony ile ilgili ayrıca bir video atacağım. Eğer şuradan çekersem de içerisindeki açık olan uygulamalar, bendeki test cihazı zaten. Şu alttan da görmüş olduğunuz üzere özelleştirebiliyorum gibi gibi buradan da işlemlerimi yapabiliyorum. Şimdi cihazın özelliklerinden bahsetmeye başlayayım. Huawei Matepad 11'de genel olarak şöyle bir özetlemek gerekirse çok sağlam bir ekrana sahip. 120 Hz yenileme hızı var. Bu bir. İkincisi 4 tane hoparlör çıkışı var. Harman Kardon. 2. 3. Snapdragon 865 işlemciye sahip. 6'ya 64 ve 6'ya 6 GB RAM 64 ROM, 6 GB RAM 128 ROM olmak üzere versiyonları var. Yine bildiğim kadarıyla Türkiye'ye sadece bu rengi gelecek. Gri rengi gelecek. Özellikleri bu şekilde sağlam, çok sağlam bir cihaz. Şimdi devam edelim.
Neler yapabiliyoruz? 120 Hz yenileme hızından bahsetmiştim. Peki bu 120 Hz yenileme hızı nedir? Böyle daha çok ekranda görmüş olduğunuz üzere hareketli araba yarışları ya da böyle bir obje sabit arkasındaki nesneler hızla gelip gidiyor gibi bir versiyonda oyunlarda bu hertz'in farkını daha çok anlarsınız diye düşünüyorum. Zaten hani bununla ilgili olan arkadaşlar biliyorlardır zaten. Ama hertz, bakın şu iki resim arasındaki farkı görüyorsunuz. 60 Hz'de objem arka plan flu, objem de flu ama 120 Hz'de bütün detayları görebiliyorum. Ardından cihazımızın ekran çözünürlüğü 1080p değil 1440p. Bunun da farkı şu an yine ekranda görmüş olduğunuz üzere bakın Red Dead Redemption'da daha detaylar daha ayrıntılı. Bunu zaten 1440p ile 1080p arasındaki farkı zaten çoğunuz biliyorsunuz. Geldim başka bahsetmek istedim. Histen 7.0 ile desteklenmiş 4 tane hoparlör bulunuyor cihazda. Aynı zamanda 4 tane mikrofon bulunuyor şurada kısımlarında. Bu hoparlör sayesinde Harman Kardon hoparlörlerimiz inanılmaz bir ses deneyimine sahip oluyorsunuz. Hemen bir müzik açayım size. Laktozsuz bir.
Herkese bir çare bulur laktozsuza söyleyelim. Kendine has bir tarzı var, 24 saat izle. Her derdine derman, laktozsuz Gökhan abine like. Her hafta yeni videolar var, eğlence ya da incele bak. Biraz teknoloji, biraz sinema, seviyesizsiniz biraz da hoca. Komik hikayeler de var bolca, bir derdin mi var gelsin. Hadi yolla, gözünü kapat, bırak kendini, sınırları zorla. Bu bir hayal alemi, dışarıda çok var.
Evet, cihazımızın özelliklerinden bahsetmeye devam edelim. Bakın gördüğünüz gibi az önce bastığım ürünler yazılım güncellemesi geldi. Daha sonra diyeyim. Az önce açtığım YouTube açtığım için YouTube buraya geldi. Arka kamerası 13 megapiksel, ön kamerası ise 8 megapiksel ürünümüzün. Çoklu pencere modundan bahsetmiyorum zaten biliyorsunuz. Huawei EMUI 10.1 ve üzerindeki birinci cihazlarda işte cihazın yarısında sol tarafta YouTube'dan bir şey dinlerken sağ tarafında sahibinden de gezineyim. Ya da yine destekleyen bu birinci ekranı ikiye bölmeydi. Bir de geniş ekran özelliği var. O da şu. Sol tarafta sahibinden de bir ilana bakıyorum. İlana tıkladım. Diğer tarafta ilan detayı açılıyor. Sol tarafta ilan sabit kalıyor. Onu da mesela şöyle göstereyim size. Şöyle elimi şuradan şöyle getiriyorum. Biraz bekletiyorum. Hop. Anladım. Buradan ne açabilirim başka? Tarayıcıyı açabilirim. Tarayıcıyı açalım. İstersem tarayıcıyı, pardon arkadaşlar kusura bakmayın. Burada öğretiyor işte bana ilk defa kullandığım için. Tarayıcıyı böyle istediğim yere konumlandırabilirim. Şöyle YouTube şöyle tarayıcıyı istediğim gibi hani buradan müzik dinlerken, buradan müzik dinlerken buradan da internette gezinebiliyorum. Ama ben mesela burada Huawei mağazasından bir ürünler falan almaya çalışıyorum. Ama şöyle basılı tutarsam eğer hop gördüğünüz gibi Burada videomuz oynarken YouTube, burada YouTube'da geziniyorum. Aynı anda buradan da internetten. Buradan dizi izlediğinizi düşünün. Buradan da internetten alışveriş yapıyorum aynı anda. Yine telefonumuzu cihazımıza dokundurarak bilgisayarlardan anlatmıştım size. Şuradan Huawei MateBook X Pro 2021 videosundan izleyebilirsiniz. Huawei EMUI 10.1 ve üzeri cihazların ekranını buraya yansıtabiliyorum. Şimdi geldim size bir deneyim paylaşacağım. Bir bilgisayara ihtiyacınız kalmıyor. Çünkü mouse'la birebir Bluetooth bir mouse'la, herhangi bir Bluetooth mouse'la entegre olarak çalışıyor. Sol tık, sağ tık, Word, Excel, kopyala, yapıştır, her şey yapabiliyorsunuz. Hemen şu iki ürünümüzü de açalım. M Pencil 2 şu şekilde M Pencil 2. 3 tane kutu açılımı yapıyoruz. Hem de kullanım testi. Şöyle tabletimizi biraz kenara atayım. Burada uç çıkacak içinden büyük ihtimalle. Bakın buradan uç çıktı, bir tane ekstra uç. Bir plastik, bir metal uç çıktı. Bunlar dursun. Ve kalemimiz şöyle. Şöyle yakından göstermek gerekirse. Bakın bu şurasında bir ovallik var. Şurada bir Huawei yazısı var. Peki bu ovallik ne işe yarıyor? Kalemi şu şekilde şarj ediyorum. Hop. Bakın gördüğünüz gibi şu büyük ekranda göstereyim. Kalemimi bu şekilde şarj ediyorum. Hem şarj oluyor hem de buradan kalemimi kullanabiliyorum. Şimdi geldik klavyemize. Klavyemizi de açalım. Şu fazlalıkları alalım. Şöyle göstereyim size. Kutularımızı kaldıralım. Şöyle içerisinde de bir hava var. Bunun içerisinde de kullanım kılavuzu var. Şimdi yapmamız gereken tek şey şu. Şöyle biraz yukarıdan çekeyim ve görelim. Şu kısmı oturtuyoruz. Hop. Zaten direkt mıknatısla aldı bunu. Bakın gördüğünüz gibi. Alın size taşıma kılıfı. Şöyle. Şöyle taşıma kılıfı. Burada da Huawei yazıyor. Ama çalışmak mı istiyorum? Çalışmak istiyorsam da şöyle açıyorum. Hop. Bu şekilde çalışabiliyorum şöyle. Bakın direkt şey geldi. Bağlan diyorum. Klavyeye bağlanıyor. Bilmiyorum görebiliyor musunuz diye. Klavye elektriğini de yine buradan aldı. Şimdi mesela şuradan bir şey aratalım. Www bakın direkt .huawei.com Enter. Klavyemizi kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, Huawei Matepad11 cihazımız da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ben çok sevinirim. Ayrıca sormak istediğiniz bir soru varsa yorumlarda sizi bekliyor olacağım. Bir başka teknolojik ürünün videosunda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma girebilir o tekilse. Kadıköy online sokak tekinse. Buluşma iptal hatun çikinse. Sıkıntılı acolar hep peşinde. Kötülük mötülük yok içinde. Kedi gibi biridir o içince.